5 dakikada hayatını değiştir.
5 dakikada hayatını değiştir.
Projenin Avrupa ücretsiz gidecek.
Gittiğin yerin kültürünü tanıyacak.
Kendini geliştirebileceksin.
Projenin tüm masrafları Türk Ulusal Ajansı'ndan.
Artık hayal değil, 5 dakikada hayatını değiştir.
Bir bilsen 5 dakikada hayatın nasıl değişir?
Yaz aylarında en çok karşılaşılan tehlike orman yangınları. Orman yangınlarının önüne geçmek için çeşitli önlemler alınıyor. Balıkesir Orman Bölge Müdürü Hüseyin Yalçın önlemler hakkında bilgiler verdi. Balıkesir Çanakkale sınırları içerisinde bulunan ormanlık alanların 24 saat izlendiğine dikkat çeken Yalçın, olası tehlikede müdahaleye hazır olduklarını söyledi.
Balıkesir'de orman yangınları açısından hassas olan sezonda yangın yönetim merkezimizde faaliyetimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi ekranda kulelerimizde kurulu olan kameralarımızdan canlı görüntülerimiz var. Onun dışında yangın organizasyonunda bulunan araçlarımızın canlı olarak takip edilebildiği Arvento sistemimiz var, araç takip sistemimiz var. Bütün araçlarımızı buradan görebiliyoruz.
Ormanlık alanlarda gözetleme kuleleri, uydu kamera sistemi ve araç takip sistemi bulunuyor. Ormanlık alanlar görevliler tarafından sürekli takip ediliyor. Bir tehlike ortaya çıktığında hazırda bekletilen 3 helikopter, 1 uçak, 132 arazöz, 41 ilk müdahale aracıyla harekete geçiliyor. Hüseyin Yalçın, 1100 yangın işçisinin yanı sıra 275 orman muhafaza memuru ve 250 de orman mühendisinin görev yaptığını söyledi.
Yangın organizasyonunda 3 tane helikopterimiz var, bir uçağımız var. 132 tane görmüş olduğunuz arazözlerden var. 41 tane Ford Ranger var, ilk müdahale aracı. Onun dışında 18 tane motosiklet var. 16 tane dozerimiz, 16 tane de graderimiz var. Bölge müdürlüğümüz genelinde. 1100 tane yangın işçimiz yangın organizasyonunda görev yapıyor. Onun dışında 275 tane orman muhafaza memuru, 250 de orman mühendisi yangın organizasyonunda görev yapıyor.
Yalçın, doğada yangın çıkmaması için vatandaşlara da önemli uyarılarda bulundu.
Kontrolsüz ateş yakmasınlar sadece. Evlerinde, ocaklarında yaksınlar. Piknik yerinde de özel izin verilen yerlerde yaksınlar. Onun dışında yakmasınlar. Sigara izmariti atmasınlar. Bizim dileğimiz bu.